İkinci Abdülhamit, Demirel'in Kıbrıs politikası milli ve yerli midir yoksa Amerika güdümünde midir? Amerika güdümündedir. Yani şimdi detaylarına giremeyeceğim. Mesela Kıbrıs nedeniyle görünüşte ambargoyu koyduktan sonra artık Başbakan Demirel o arada oluyor. Çünkü ambargonun konulma teşebbüsü Ekim 1974'te başlıyor. Bunun Amerika'daki hukuki sürecinin tamamlanıp fiilen uygulanması Mart, Nisan 1975'i falan buluyor. Mart 1975 sonunda da Demirel koalisyon 1. MC hükümetinin başbakanı olarak iktidar oluyor. 1975 yazında Türkiye ambargoya karşı misilleme olarak görünürde Türkiye'deki Amerikan üslerini kapattı. Resmi tarih, resmi bilgi bu. Ve bu yani ağır bir misilleme. Ona denk bir misilleme. Alakası yok. Konunun ayrıntılı belgelere dayalı izahını ve ispatını merak edenler Murat Özata, yazarın ismi. Türkiye-ABD ilişkileri altında dönemi de yazıyor da onu şu an hatırlayamadım. Bu bilgiyle internette rahat bulursunuz. Türkiye-ABD ilişkileriyle ilgili kaleme alınmış bence en iyi 3-4 kitaptan bir tanesidir bu. Özellikle 60'ların sonu 70'lerin başı döneminde. Mesela o kitapta Amerikan Dışişleri arşivlerinden serbest kullanıma açılmış belgelerden ispatlayarak şunu göreceksiniz. Demirel'in başbakanlığı döneminde ambargoya misilleme olarak kapatıldığı iddia edilen Türkiye'deki Amerikan üsleri gerçekte kapatılmamıştı. Bu kadar Amerikancıdır. İşte hani demin ayırdık ya mesela Amerika için hayati önemi olmayan ikincil konularda böyle adamının üstündeki Amerikan etiketini yalanlamak için bu tür ters köşe operasyonları da yapılabilir ama hayati önem taşıyan konularda değil derken alın size işte örnek. Kapatılıyor. Nasıl kapatılıyor? Sosyal tesislerini kapatıyorlar yani. Kantin, çamaşırhane, bulaşıkhane, yemekhane. Bunlar kapatıldı. İşte dediler, basında soktular. Bizimkiler zaten büyük basın işbirlikçiliğin bir diğer ayağı. Yani düşünün Erol Simavi yönetimindeki, mülkiyetindeki Hürriyet Gazetesi bu Türkiye'nin yanında mı olacak? Goygoycuları da hazır. Soktular hepsi çarşaf çarşaf fotoğrafları çekti. En böyle hamasi, milliyetçi damarı kabartacak manşetlerle işte biz de Amerikan'a bunu yaptık, kapattın, kantini kapattın.
dinleme işlevinin <laughs> gerçekleştiği asıl elektronik bölümler gene Türk personele baştan itibaren olduğu gibi kapalı olmak üzere tıkır tıkır görevine devam etti. Bir de iki şu yapıldı. Bu üslerin gönderlerindeki Amerikan bayrakları indirildi, ay yıldız çekildi. O da Amerikalı'nın çok umurundaydı. Bu da maalesef bizim bir milli zaafımızdır. Mesela İzmir'e Yunan çıkartılmazdan önceki itilaf yöneticilerinin, yani işte İngiliz Başbakanı'nın, Amerikan Başkanı'nın, Fransızların, İtalyanların falan yaptıkları ve İzmir'e 1919'da Yunan'ın çıkartılması hazırlıklarının planlandığı görüşmelerde çok yoğun olarak bunların zabıtları da açıklanmıştır. Osman Olcay eski büyükelçilerden biri bunları yakın zamanda yayınladı. Yeni baskısını Kırmızı Kedi Yayınları yaptı. Meraklılarına tavsiye ederim. Şunu göreceksiniz tutanaklarda. Diyorlar ki İzmir'i Yunanlılara verelim ama Türkler zaten sadece görünüşten anlar, görüntüden anlar ve onunla tatmin olur. İzmir istihkamlarından birine de diyorlar bir Türk bayrağı çektirelim. Sonra diyelim ki Türklere, padişahından başlayarak, yani biz İzmir'i hiç kimseye vermedik. Burada gene Türk hakimiyeti var. Hiçbir şey değişmedi. Nereden belli? Al işte bak, gönderde Türk bayrağı var. 1919. Aynı oyunu, aynı elemanlar aynı tarafa bir daha oynuyorlar ve başarılı da oluyor. 1975. Başta da Demirel var. Şu anekdotu daha önce de çok paylaştım. Ambargo üzerine Türk Dışişleri Bakanlığı bir protesto bildirisi yayınlayacak. Demirel Başbakan, İhsan Sabri Çağlayangil Dışişleri Bakanı. Faks çok yeni kullanımda yani. Türkiye'de o sırada 5 tane faks var mı bilmiyorum sadece. Çok kritik devlet kuruluşları kullanıyor. Ankara'dan Beyaz Saray'a Türk Dışişleri'nin protesto bildirisi fakslanıyor. Beyaz Saray'da yazılıyor, çiziliyor, bazı yerler çıkartılıyor, bazı yerler ilave ediliyor, son şekli veriliyor. Ankara'ya fakslanıyor. Sonra Türk Dışişleri Amerika'nın silah ambargosunu protesto bildirisi olarak Beyaz Saray'dan gönderilmiş olan bilgiyi paylaşıyor. Basına ve kamuoyuna o açıklanıyor. Şimdi tahmin ederim özellikle ulusalcılar, böyle Demirel'i sevenler falan diyecekler ki bu yalan iftira ne malum. Demin bahsini ettiğim Murat Özata'nın Türkiye-ABD İlişkileri kitabını açın bakın. Amerikan Dışişleri Bakanlığı arşivleri belgeleriyle bu olay böyle mi oldu, başka türlü mü oldu? Rezilliğin dibini yaşamışız arkadaşlar.
Şimdi bütün eksilerine ve kusurlarına rağmen özellikle biz Müslümanlar olarak ve gerçekten yerliler olarak, gerçekten milliler olarak Recep Tayyip Erdoğan'ın kıymetini bilmeliyiz derken işte bana bunu dedirten sebeplerden mesela bir tanesi bu. Yani bir şu Türkiye'ye bakın, bir de bu Türkiye'ye bakın. Sonra ne yapıyorsanız yapın.